Belediye Başkan adaylarını açıkladı. İl Başkanı Lokman Yalçın, ilçe parti teşkilat başkanları, siyasiler, vatandaşlar ve davetlilerin huzur bulduğu duyuru gecesinde adaylar tek tek davet edilerek isimleri ve özgeçmişleri okundu. Daha çok üniversite mezunu kişilerin yer aldığı adaylar sırasında bir de çiftçi bulunuyor. Hüda Par Genel Başkanı Avukat Zekeriya Yapıcıoğlu, diğer partiler gibi aday belirleme kriterlerinin adayın çok parası olması veya partiye oy kazandırması olduğu değil, adayın liyakat sahibi olmasına dikkat ettiklerini ifade etti. Harran'da Mustafa Binici, Halfeti'de Nihat Yetkin, Bozova'da Müslüm Şahin, Akçakale'de Halil Aydın, Birecik'te Mustafa Bozkurt, Suruç'ta Mustafa Durmaz, Ceylanpınar'da Metin Demir, Siverek'te Remzi Baylan, Viranşehir'de Yakup Esmer, Hilvan'da Cemal Çınar, Karaköprü'de İbrahim Halil Güven, Haliliye'de Fevzi Kal ve Eyüpiye'de ise Mehmet Kışlar adayı gösterildi. Merakla beklenen Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na ise iki üniversite mezunu avukat ve öğretmen Emin Güneş aday gösterildi. Güneş'in ismi okunduğunda salonda tekbir sesleri yükseldi.
Sıra geldi Büyükşehir Belediye Başkan adayımıza. Emin Güneş. Tekbir! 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 Aziz kardeşler, yapacağınız çalışmalarla şu belediye başkanlığı makamlarına Allah'ın izniyle taşımanızı istiyorum. İnşallah 31 Mart sabahı belediyeleri kazanan kardeşlerimizi tebrik etmek için yeniden aranızda bulunuruz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.